Merhaba, ben Onur. Hoş geldiniz Onur'la Sağlıklı Yaşam kanalıma. Bugün göbek, sırt, kollar ve baldır için yağ yakan inanılmaz bir kür yapacağız. Bu kürümüzü mutlaka yapmanızı size tavsiye ediyorum. Yaklaşık bir ay boyunca bu kürü yapacağız. Yaptıktan sonra da inanılmaz derece sonuçlar alacağız. Bilimsel olarak kanıtlanmış bu kürdür bu. Şimdi kürümüze yavaşça başlayalım. Evet arkadaşlar, yağ yakan kürümüze tekrardan hoş geldiniz. İlk önce malzemenizi tanıtıyorum sizlere. Elimize gerekli olan 10 gram ıhlamur, taze ıhlamur, 10 adet kuşburnu ve olmazsa olmazımız altın otu. Bu da bir tutam olacak arkadaşlar. Altın otunun faydası yağları yakmada inanılmaz derecede vücuda etki sağlamasıdır. Ve kaynar suyumuz. Kaynar suyumuz, evet, bu şekilde kaynıyor olması lazım kaynar suyumuzun. Sıcak olmayacak, kaynayacak. Ve şu anda tarifimize başlıyoruz. İlk önce ıhlamurları alıyoruz. Evet, ıhlamurları alıp kaynar suyun içine atıyoruz. Ve demlenmesi için, evet, ve demlenmesi için içine 10 adet kuşburnumuzu da atıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar 10 adet, evet, 10 adet kuşburnumuzu attıktan sonra demlenmesi için 5 dakika, 5 dakika bu şekilde kısık ateşte bırakıyoruz. Ve 5 dakikamız doldu. Ihlamurla kuşburnu karışımımız 5 dakika demlendi. Ve şimdi altın otu atıyoruz arkadaşlar. Bir tutam altın otu atıyoruz. Ve yine ağzını kapatıp yaklaşık 5 dakikada böyle demlenmesini bekliyoruz arkadaşlar.
Çok güzel oldu.
Evet, kaynama sürelerimiz tamamlandı. Şimdi yavaşça alıp ocaktan süzme işlemine geçebiliriz. Süzme işlemini yaparken biraz yavaş yapalım arkadaşlar. Çünkü Allah korusun cam olduğu için çatlamalarda meydana gelmesi. Ve şu anda inanılmaz derecede Allah'ın bahşettiği bitkileri görüyorsunuz değil mi? Ya inanılmaz derecede yoğun yağ yakacak bunlar. Nerelerimizi yakacak? Göbek, sırt, baldır ve kollar. Ben bunu nasıl kullanacağını da size anlatayım arkadaşlarım. Günde 2 defa sabah kahvaltısı ve akşam yemeğinden 15-20 dakika önce aç karnına birer su bardağı içiyoruz ve dediğim gibi göbek, sırt, baldır, kollardaki yağları veriyoruz. Bu bir ay boyunca bu kür tamamlanmalı. Bunu taze yaparsanız vücudunuza daha iyi etkisi oluyor. O yüzden taze yapmaya daha çok devam edelim ve çalışalım. Bu şekilde bunları yaptıktan sonra bir ay sonunda, tam bir ay yapın ki iyi bir sonuç alasınız. Bir ay sonucunda göreceksiniz bu dediğim yerlerdeki yağların nasıl lıkır lıkır eridiğini.
Bugün de yağ yakıcı bir kür yaptık ve sizlerle paylaştık. İnşallah bunlar da Allah'ın izniyle size yardımcı olacaktır. Bu kürü kullanırken dikkat etmeniz gereken şeyler var arkadaşlar, hususlar var. Bunların en başında alkol tüketimi geliyor. Alkol tüketimi yapmayacağız. Sigara içiyorsak kullanmayacağız. Bunlar zaten vücudumuz için direncini kıran en büyük hususlar. Vücudumuzun dirençlerini kırmamak için, bağışıklığımızı daha da arttırmamamız için ne yapacağız? Bunları kullanmayacağız. Artı konserve olmuş, tütsülenmiş, fümelenmiş et ve balık, aşırı derecede olgunlaşmış meyve ve kuru meyve, salam, sosis, sucuk, taze kaşar, eski kaşar. Bunları kullanmıyoruz arkadaşlar. Çünkü bunları kullanınca vücudumuz yağ yakma yerine direktman yağ depolamaya gidiyor. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Lütfen bu videoyu beğendiyseniz ve bu video sizin hoşunuza gittiyse kanala abone olup bildirimleri açıp paylaşmayı unutmayalım. İnşallah bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar. Allah'a emanet olun.